Arkadaşlar selamlar. Şimdi hepimiz PES'te ya da Football Life'da Sider kullanıyoruz. Forma yaması da kullanıyoruz. Şimdi formayı yüklediğimiz zaman bazen şöyle problemler olabiliyor. Şimdi geliyorsun takımlara. Bu herhangi bir takım için olabilir ama ben şu an sorunlu bir şey açacağım. Mesela Başakşehir'in formasını yükledin. Geldin formaya. Bak şimdi şöyle döndürüyorum formayı. Bakın şorta bakın. Şorttaki numara şu 5 yazısı çok anlamsız bir yerde mesela şu an. Şimdi bunu düzelteceğiz bakın hep beraber. Şöyle yapalım. Şimdi bak Başakşehir ambleminin altına getireceğiz onu. Space'e basıp Sider'ı açıyorsun. Bu K Serlua'yı buluyorsun. 2'ye basıp editörü açıyorsun. Şimdi page up, page down tuşları var ya bu yön tuşlarının hemen yukarısında. Onunla beraber bakın şu an bu sağlı sollu oklar iniyor. Bakın short number X diyor. Ne diyor? Short number X 14. Şimdi bunu bu alttan tire falan var ya, alt tire, nasıl diyeyim size? Bu sayıların olduğu sırada soru işaretinin hemen yanındaki tuş. Ona basıyorum. Bakın şu an 14 olan değeri bakın 13, 12, 11, 10 yaptım. Hatta bakayım 9 mu yapsak? Aynen şu an tam olmadı. Tekrar açalım orayı. Bir tane daha basalım. Şöyle 9. Bak şu an oldu. İkinci formaya gelelim. İkinci formada da aynı problem var. Onu da hemen şöyle 9'a kadar getirelim. Evet 9 yaptık. Üçüncü formaya bakalım aynı problem varsa eğer. Bunda problem yok. Mesela şöyle yapın. Formanın arkasına baktığında mesela şu an şurada 5 yazan şey çok büyük olabiliyor bazen. Bu problem Galatasaray'ın birinci formasında vardı. Eğer öyle bir problem varsa, çok büyükse gel abi yine page up page down tuşlarıyla nereye geliyoruz? Back number diyor. Back number size. Yani forma numarasının boyu arkadaşlar. Şu an 22. Mesela o tuşa tekrar basıyorum. Soru işaretinin yanındaki o tire tuşuna. Bunu 21 yapıyorum. Formanın 5 yazısı bir tık daha küçüldü. Burada gördüğünüz her şeyi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Artı tuşu hangisi bulamadım. Eğer eliniz fazla kaçtı diyelim. Bunu 21 yapman gerekirken 18'e kadar indin. Tekrar 21'e çıkarmak istiyorsun diyelim. Artı tuşunu bulamadığımız için oyundan çıkıyoruz arkadaşlar.
Dosya konumunu açıyoruz. Sider'a giriyoruz. Content'in içinde Kit Server'a gel abi. Mesela hangisini yaptık? İstanbul Başakşehir formasını bul. Birinci forma mesela. Gir içine. İçinde config vardır arkadaşlar, bakın. Bu config'e girdiğin zaman ne diyor burada bak. Back number size 22. İstersen bunu buradan atıyorum 23 yap. Ne yapıyorsan artık fazla aşağı inmişsen eğer bunu buradan düzenle, dosya de, kaydet de, çık. Eğer yanlışlıkla fazla aşağı düşürdüysen bunu yapıyorsun. Düşürmediysen bunların hiçbirine gerek yok. Buradan zaten düzgün ayarladıysan oradaki config'e bunlar işliyor zaten. Otomatik kaydediliyor. Buradan bu şekilde formaların şeylerini ayarlarsınız. Genelde shortlardaki numaralar maalesef ya çok solda oluyor ya da çok sağda oluyor. Bunu da göstermiş olayım bilmeyenler varsa. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.